Saygıdeğer Yavuz Türklü kardeşlerim. İlk bölündüğü zaman parselimiz böyleydi. 38 parsel, itirazdan sonra 55 parsel oldu. Bu dava devam eder, bitmez. Neden biliyor musunuz? Şöyle bakın şu meydana. Meydan değil mi? Siz bu meydanı parsel yaparsanız işte bunlar hiçbir zaman bitmez. Onun için diyoruz ki adaletli bir ifraz istiyorsak uzmanla yola devam edeceğiz. Ne yapacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu parselin yeniden ifraz olması gerekiyor. Mutlaka da olacak. Burada arsası olan kardeşlerim, ya kendiniz ya da uzmana yetki vereceksiniz. Parsel ifrazı olmadan evvel inşaat firmalarıyla görüşüp anlaştıktan sonra parsel ifrazı olacak. Ama benim gönlümden geçen şu: Üsküdar'ın en büyük ikinci parseli olan bu 1664'da bir parsel tamamı rezerv alan ilan edilsin. En az 6-7 bin tane buraya daire olur. Üsküdar'ın en büyük kentsel dönüşümü de burada gerçekleşmiş olur. Bunu talep ediyoruz.